Celaleddin Harezmşah Moğollarla yapmış olduğu savaşta Moğollara karşı yenilmiş. Önce Hindistan tarafına doğru gitmiş. Gerçi başarılı çatışmalar da yapmış bu savaşlarda ama sonuçta nihayetinde Moğollara karşı pek başarılı olamayınca önce Hindistan taraflarına doğru gitmiş. Ardından toparlanarak tekrar gelmiş. Devleti Harezmşahları tekrar kurmaya çalışmış. Ama yanlış bir strateji yapmış. Ne yapmış arkadaşlar? Anadolu'ya gözünü dikmiş. Demiş ki madem ki demiş ben e, doğuya doğru gidemiyorum. Moğollar beni kıstırıyor. Moğollar madem ki benim ülkemi işgal ettiler. O zaman ben de kendime yeni bir yurt Anadolu'yu, Doğu Anadolu'yu seçeyim demiş. Tabi Anadolu'nun sahibi var. Kim Anadolu sahibi arkadaşlar? Türkler. Anadolu Selçuklu Devleti.
Selçuklu.
Evet. Burada da arkadaşlar Alaaddin Keykubat'ı görüyoruz. Kim bu Alaaddin Keykubat? Alaaddin Keykubat arkadaşlar Alanya'yı fetheden, evet, Anadolu Selçuklu'nun en büyük sultanı.
Selçuklu'nun sultanı.
Hani Alanya var ya, Alanya'yı kef, Alanya'yı fethettikten sonra kendi adını vermiş. Alanya diye. Alanya sonra zamanla Alanya olmuş. Alaaddin Keykubat arkadaşlar en büyük e, Türkiye Selçuklu Sultanı'dır kendisi. Ne yapmış bu Alaaddin Keykubat arkadaşlar? Tabii ki gelip de Celaleddin Harezmşah'ın ülkesini işgaline izin vermemiş. Şurada, burada Sultan Alaaddin var. Selçuklu hükümdarı, Anadolu Selçuklu hükümdarı. Burada da Harezmşahların son sultanı olan Celaleddin var. Celaleddin Anadolu'yu istila etmeye çalışacaktır. Ama Yassıçemen Savaşı'nda arkadaşlar Celaleddin Harezmşah bin iki yüz otuz tarihinde Selçuklular yapmış olduğu Yassıçemen Savaşı'nda büyük bir yenilgi alacaktır. Ondan sonra da zaten devlet yıkılıp gidecektir. Yani bu savaşı kim kazanmış? Selçuklular kazanmış. Bu Harezmşahlar devleti ortadan kalktı ve şu sarı olan yer, doğudaki sarı olan yer, Moğollar tüm Harezmşahlar topraklarını istila edip Erzurum'a kadar gelip Selçuklularla komşu oldu Moğollar. Böylece daha büyük, daha sıkıntılı bir tehlike bizi bekledi. Yeni tehlikemizin adı Moğol tehlikesi. Moğollar arkadaşlar ne yapacaklardır? Ee, Selçuklularla komşu olduktan sonra yeni fetih yeri olarak kendilerine Selçuklu toprakları Anadolu'yu seçeceklerdir. Şimdi burada bir kişi var. Kim bu?
İkinci Gıyasettin Keyhüsrev. Alaaddin Keykubat ölünce yerine ikinci Gıyasettin Keyhüsrev geçti. Oğlu ikinci Gıyasettin Keyhüsrev e, tahta geçince arkadaşlar sorunlar bitmedi. Yeni ve daha büyük sorunlar başlıyor. Bakın burada ikinci Gıyasettin Keyhüsrev tarafından bastırılmış bir dirhem var. Dirhem yani Selçuklu parası. Sivas'ta bulunmuş bu. Sivas'ta bin iki yüz kırk kırk bir yıllarına ait ikinci Gıyasettin Keyhüsrev adına basılmış Selçuklu parası dirhem var. Şimdi en büyük problem, ilk problem, problemler başladı dedik ya ikinci Gıyasettin Keyhüsrev zamanında en büyük ilk problemimiz bu arkadaşlar. Babai İsyanı arkadaşlar nedir? Babai İsyanı doğudan Moğolların tehdidinden kaçarak Selçuklulara gelip e, sığınan Türkmenlerin, genelde bunlar e, Horasan Alevisiydi ya da Şiiydi, Türkmenlerin çıkarmış olduğu bir ayaklamadır. Dini içerikli bir yönü de vardır. Arkadaşlar bir mezhebe dayalı bir tarikat oluşumundan çıkmış bir e, isyan bu arkadaşlar. Ba- Baba İshak, Baba İlyas'ın öğrencilerinden Baba İshak tarafından çıkartılmış bir isyan. Bu isyan çok etkili olmuş. Yıllarca bu isyan bastırılsa dahi uzun süre Selçuklu'da büyük bir zafiyete ve büyük bir etkiye yol açmış arkadaşlar.